İtiraf ediyorum. Üzgünüm. Üzgünüm gitmem gereken yerde kaldığım ve değişmeyeceğini adım gibi bildiğim insanları düşünüp kendimi yıprattığım için. Üzgünüm. Üzgünüm kuralları da, oyuncuları da hep sonradan fark ettiğim için. Üzgünüm. Üzgünüm bazı insanları hayatımın merkezi yaparken bazılarının etrafından dolandığım için. Üzgünüm. Üzgünüm insanların yüzlerinin ve sözlerinin arkasındaki gerçeği göremediğim için. Üzgünüm. Üzgünüm kendim almam gereken kararları hep başkalarının insafına bıraktığım için. Üzgünüm. Üzgünüm hayatımda mutluluk adına gayret göstermeyenlerin mutlu hayatlarında parmak izlerimi bıraktığım için. Üzgünüm. Üzgünüm her şeye rağmen yanımda olan insanlara daha az zaman ayırdığım için. Üzgünüm. Üzgünüm zamanı kendime bencil ama değmeyecekler için savurgan kullandığım için. Üzgünüm. Üzgünüm konuşmak yerine içime attıklarım ve tüm sustuklarım için üzgünüm. İtiraf ediyorum. Üzgünüm. Üzgünüm gitmem gereken yerde kaldığım ve değişmeyeceğini adım gibi bildiğim insanları düşünüp kendimi yıprattığım için. Üzgünüm. Üzgünüm kuralları da, oyuncuları da hep sonradan fark ettiğim için. Üzgünüm. Üzgünüm bazı insanları hayatımın merkezi yaparken bazılarının etrafından dolandığım için. Üzgünüm. Üzgünüm insanların yüzlerinin ve sözlerinin arkasındaki gerçeği göremediğim için. Üzgünüm. Üzgünüm kendim almam gereken kararları hep başkalarının insafına bıraktığım için. Üzgünüm. Üzgünüm hayatımda mutluluk adına gayret göstermeyenlerin mutlu hayatlarında parmak izlerimi bıraktığım için. Üzgünüm. Üzgünüm her şeye rağmen yanımda olan insanlara daha az zaman ayırdığım için. Üzgünüm. Üzgünüm zamanı kendime bencil ama değmeyecekler için savurgan kullandığım için. Üzgünüm. Üzgünüm konuşmak yerine içime attıklarım ve tüm sustuklarım için üzgünüm.